Evet, merhabalar. Yepyeni tasarımıyla yeni Hyundai Kona karşımızda. Hem konvansiyonel standart motorlar hem de elektrikli motorlar kaputunun altında yer bulacak. Tasarım gördüğünüz gibi oldukça iddialı. Özellikle son dönemdeki Hyundai modellerinde çok çok farklı çizgiler görüyoruz ki Kona'da yine bu tasarım diliyle karşımıza çıktı. Çizgi şeklindeki farı ilk başta M P V grubundaki Staria'da görmüştük. Alt gruba alınmış farlarda yine seride yüksek donanımlı modeller, daha doğrusu lüks modellerde karşımıza çıkmıştı. Burada Kona ile beraber de ulaşılabilir fiyatta bir ürün olarak yine karşımıza çıkmış olacak Kona. Henüz teknik detaylar net olarak belli olmasa da tasarım anlamında ilk ipuçlarını böylelikle görmüş olduk. Kona'nın tasarımı ile ilgili sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.